Hayatta yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Yani eşimi aldatmam.
Peki para karşılığı fikriniz değişir mi?
Kesinlikle. Kesinlikle değişmez.
Öncelikle Adana kebaptan vazgeçmem. Yanına bulgur pilavı da koydurmam.
Para karşılığı fikriniz değişir mi?
Kesinlikle değişmez.
Madde. Asla para için madde kullanmam. Kimseye de kullanmasına müsaade etmem.
Asla estetik yaptırmam. Yani doğallıktan yanayım.
Sevgilimi aldatmam abla.
Para karşılığı peki değişir misin?
Yok abla. Değişmem, o kadar şey değiliz.
Kendimden ödün vermem. Kişiliğimden, karakterimden.
Karımı aldatmam.
Para karşılığı fikriniz değişir mi?
Değişmez.
Kesinlikle diyorsunuz.
Kesinlikle değişmez.
Takımımdan vazgeçmem mesela.
Hangi takımlıyız?
Galatasaraylıyım.
Para verseler, atıyorum on milyon lira verseler fikriniz değişir mi?
Şimdi vazgeçtim bile.
İhanet ve hırsızlık asla değişmez.
Miktar önemli
değil. Değil, değişmez.
Arkadaşımı satmam abla.
Peki para karşılığı fikrini değiştirir misin?
Hayır.
Asla yapmam dediğiniz şey nedir?
Asla yapmam. Yalan, dolan.
Asla söyler.
He. He.
Para karşılığı peki yalan söyler misiniz?
Para karşılığı ne dinimi satarım ne de kendimi.
Helal olsun.
Anladın mı?
Aynen öyle. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Alnımızı namusuyla, arıyla gelir giderik mezara.